Ne lan? Arkadaşlar bugün Gazi Kim oynuyoruz. Ama ben videoda değilken öyle bir vurdum ki yani.
Arkadaşlar bugün sıçıyoruz.
Ben müzik dinliyorum.
Arkadaşlar sıçıyoruz bugün.
Lan sus sus, küfür etme dedim sana.
Hadi sıçalım mı? Yes.
Ya masum. Oğlum ben İngilizce daha kolay anlıyorum.
Felo. Göster anlıyor evet.
Sus. Çevirdi mi? Çevirdi.
Şimpanze
Tamam çevirdi.
göt çevirdi.
Ne diyorum be kardeşim? Silahı neden elinde tutuyor lan? Vay şu karaktere bak be. Ah. Tamam tamam. Camper.
Götünden çıkarayım mı?
Camper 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 camper.
Sıçtım.
Silahı ben almadım, bana bulaşma lütfen. Ya oğlum yapma.
Tamam yapacağım kalite.
İnşallah bıçak bana gelmez. Abi öldü.
Son oldu dedi. Son oldu.
Oğlum yapma.
Ayakla atıyorum böyle geliyor.
Net görünmez olacak ha. Çok iyi vurmadım ben. Dın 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 dın.
Kıvırtıyor. Şimpanzini bananini olsun.
Ah!
Kilos. Five guys go. Ay.
Ben müzik dinlemeyeceğim ya. Başımı ağrıtır şimdi.
Ben
Ben kulaklığı çıkardım, sen takabilirsin.
Tamam ben.
Şu topu kafama atıp durma, tamam mı? Tamam mı? Pacı pacı mı açtın lan? O zaman dinlerim ben.
Evet.
Dın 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 dın. Pacı pacı açtı.
Yumurta vida.
Oğlum yapma bak, yapma. Yapma lan, tamam mı? Bak oyunu oynayamıyorum.
Body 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 seta body body za za.
Pacı sehta. Pacı pacı sehta. Oğlum sen niye üstüme atıp duruyorsun şu topu?
Evet açacağım.
Lan.
Oğlum katil olmuş bu. Bu şu pro olan değil mi ya?
Tenge açtım.
Ha tamam dur.
Tenge tenge.
Ya tenge mi?
Evet.
Ya eskidi artık o ya.
Bak izle şarkıyı. Göt şarkısı.
Ya ne göç şarkısı. Biraz küfürlü.
<laughs> Hayır şu. Soci soci açacağım. Soci soci açacağım.
Socu socu ne ya? Al şu kulaklığı. Oğlum reklammış. Atla şu reklamı.
Otuz
Ya! Ya arkadaşlar hani bir tane yeşil uzaylı vardı ya, onu açmış. Ama tuksiysa ah ama tuksiysa ah ah. <laughs> Oğlum niye bunu açtın lan? Nani? Ne diyorum? Ne açtım?
Zıkkım açtım.
Zıkkımın kakaç.
Rush.
O ne lan? Oğlum benim oyun kasıyor lan biraz. Şurada. Grafik modu.
Tenge.
Oğlum şunu yüzüme atmasana lan.
Ay ay kufa ay ay ya.
Yüzüme atmasana şu topu. Lol.
El Primo.
El Primo.
Seçen El Primo. No te gusta es eso,
Oğlum söyleyemiyorum lan. Arkadaşlar size dinleteceğim. Oğlum dur lan. Ses gitti, ses gitti. Kulaklığı çıkarınca ses gidiyor arkadaşlar. Ha? Buga giriyor bazen böyle. Tamam şu beyaz erkek katil. Tamam orada beklemiyor. Ha tamam değilmiş lan. Camper mı bu?
Bak çok.
Silah aldı. Bu ne lan? Atla reklamı atla. Oğlum böyle reklam mı olur ya? Bu ne lan? <laughs>
Bak denge. <laughs> Denge.
O çok komik bir video açmış.
Ay. Ay.
Dur lan, bu kulaklığı hangi taraf? Burada.
Teyam mı?
Onu alalım.
Teyam da.
bir vs bir. bir vs bir mi? O bir v bir değil mi lan? Bakalım bu sefer yapabilecek. Olmadı. Şuna baksana be.
Bak zıkkım şarkısı.
Darute, Darut, Darus, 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 de, Darus, Darus,
Yana diyor.
Darus, de. Oğlum kıçını sallama lan. Darus,
Bili bili
Bili, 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 bili.
Hoca saçı.
Parti var burada, parti.
Götünden sıç. Orta saha. Gol. Orta saha.
Abi ben böyle çok gaza geleceğim herhalde.
Süt. Karabağ süt. Pan. iki bin sekiz süt. Yanında. Onun Yana diyor. Onun bak. Hop. Götünden sıç al. Yes.
Hadi Şerif. Ya.
Boom. Ve five.
Katil de çok kötüyüm vallahi ya.
Yoluyum. Darüste.
Rüzgarı. Can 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 can.
Lan.
Ya ya ya
Ya. Bak bilekliğimi şimdi şey yapacağım.
ya
De. Bana bir şerif gelse var ya.
He!
Ben şimdi var ya adamı.
Baksana götünü.
Hadi şerif var.
Hadi şerifinin götüne. Ha!
Eriş aklını çok seviyorum.
Elise şut ve gol! Diyor.
Doğru de.
Gol! Cristiano
Düştüm.
Raşut Şekil'in ve su su.
Kale orası olsun, oraya at.
Bana bana
Kale orası olsun, oraya at. Kale şurası. On ses gitti. Heh, geldi. Of, Innocent'ine başlayacağım. Bence Türkçe daha şanslı oluyor. Lan. Oğlum biraz kasıyor ya sanki. Lan oğlum oha ya. Kale şurası olsun tamam mı? Şura.
Tamam, göz olsun sor.
Ya sus. Ya hayvan ne yapıyor?
Senin oyunu.
Şerif kim? Şerif nerede?
Da.
Ya yeter. Yeter vallahi yeter.
E, bu kulaklık benim. Ay Allah'ını sevenim.
Oğlum kime ateş ediyorsun lan?
Ee,
Katil kim lan? Oğlum bana niye ateş ediyorsun? Noob bu ya. Oğlum. Bana ateş etmeyi bırak.
Kulağı çıkar, kulaklığı çıkaralım.
Şuradaki var. Şuradaki, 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 şuradaki.
Kulak nerede? Ver.
Burada. Al.
Anneme götür. Buradan ineceğiz.
Ve. Oğlum o değil miymiş lan? Hı. Neyse arkadaşlar. Bye.